Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugünkü videomuzda sizinle arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da e, Jungle Parkour diye bir map oynayacağız arkadaşlar. Map bayağı uzun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar on beş dakikalık şey vardı YouTube'a koyma. Onu hallettim arkadaşlar. O on beş dakikadan artık fazla koyacağım arkadaşlar. E, on beş dakika yani nasıl derseniz e, girdim YouTube'a. İşte bir Google'a girdim, onun şeyleri vardı. İkinci seçeneğe bastım. Bilgisayarda vardı. Hiçbir şey yazmayan vardı. İkinci seçeneğe bastım arkadaşlar. Orada direkt dedi e, tür, e, bir ülke seçin dedi. Türkiye e, seç, seçilmişti zaten, kendi seçilikti. E, bir de ne seçmişti onu söyleyeyim. Dur, ne seçmişti? E, ne seçmişti? Bir de ne söylemişti? Bu arada niye şıklatıyorsam. Bir de şey seç, seç demişti. Ülke ve telefon numarası galiba. Telefon numarasını yazdım. Kod gönderdi yani, ben kısa mesaj olarak yaptım. Kod gönderdi arkadaşlar. Onu da hemen yapıverdim. Tamam oldu arkadaşlar. Artık on beş dakikadan fazla video çekebileceğiz. İlk baştan gitti. on beş nokta arkadaşlar böyle mapleri on beş nokta doksan bu ilk bir değil bu. yedi arkadaşlar. on beş nokta doksan nokta yedi. Bu ilk bir yazıyor nedense arkadaşlar. Bu böyle tarz mapler arkadaşlar. Bundan çekeceğim arkadaşlar. Neden diye sorun arkadaşlar. Çünkü komutlar falan var. Spawn point yazacağız. Kill çekeceğiz işte arkadaşlar. Daha iyi güzel olacak. Yani mapleri bu bunlardan oynayacağız arkadaşlar. Çok uzattım ya, bir başlayayım. Şöyle. Güzel map arkadaşlar, ben sevdim ha şöyle. Dur. Yanlış yerden çıktık biz. Şöyle. Şuraya. Ha. Şuraya atla. Ve şuraya atla. Map bayağı uzun arkadaşlar. Böyle kaç dakika falan sürer. Yani yirmi beş otuz dakika falan sürer arkadaşlar. Şuraya bir spawn point çekeceğim. Spawn point çekti. Tamam arkadaşlar. Spawn point çekiyorum, ona kızmayın arkadaşlar. Bayağı uzun çünkü. İlk bir oynadım arkadaşlar. Ee, sonra kreatif aldım, buraya falan geldim işte.
Yani arkadaşlar niye oynadım? Map'i bakayım diye oynadım. Ya zaten tümünü oynamadım arkadaşlar. Yarısına kadar oynadım. Bayağı geçmedim yani. Fazla geçmedim. Nasıl yaptım ben bunu? Ee, bayağı uzun gerçekten. Ben hala böyle on beş dakika falan oldu. Hala yarısından mıydım? Öyle bir şeydim galiba. Tamam, slash kill çekelim direkt. Bazen spawn point yerinde olmayabiliyor arkadaşlar. Ama o yerinde. Şöyle. Şöyle. Ve böyle. Böyle böyle böyle. Şöyle. Burada yanmıştım. Çitlerin üstüne çıktım nasıl olsa. Şurada çıktım tam galiba. Şöyle. Hemen yukarı çıkalım. Şurada da bir spawn point çekeceğim. Spawn point çekiyorum arkadaşlar. Kızmayın. Çekti. Çünkü çok zor map. Acayip zor. Buralar kolay da sonra bir zorlaşıyor arkadaşlar. Şöyle hemen. Ne diyor? Jump is possible. YOLO it. Ee, atlamak mümkün diyor. Jump sadece ee, run then benim anladığım ilk finger parmak diyor. Swipe ne demek onu bilmiyorum. Hangi parmak diyor. Baş parmak diyor galiba. Ra basılı tutacak diyor. Öyle bir şey diyor arkadaşlar. Yani biz bana ne ya, ben şöyle geçerim hemen. Neden yaptıysam yani. Ha, ağaca takıldık. Şöyle. Kolay aslında buralar falan da. Bakın arkadaşlar, buraya burada falan bitirdim ben taşlı yerde. Daha da devam ediyor. Bayağı partı var bunun galiba. Şöyle yapalım. Evet, buradan ikinci parta geçiyoruz. Şöyle blokları takip et diyor burada. Kısaca öyle diyor. Şöyle buraya geliyoruz. İşte buraya da geçelim. Burayı anlayamadım nedense. Şöyle hemen ikinci part galiba burası. Şöyle hemen ya.
Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar televizyon açık kalmıştı, onu kapattım. Evde tek ben varım arkadaşlar. Annemle babam ve kardeşim şeye gitti. Teyzemgile gitti. Ben evde durayım dedim. Arkadaşlar şey adı neydi? Televizyon sesinden geldiyse oraya kadar özür dilerim arkadaşlar. Kapıları da açık bırakmıştım. Of. Buradan daha bir sürü çıkacağız. Şunun üstüne, ağacın üstüne kadar. Nerede ya? Şurada. Kolay da işte takılıyorum ya. Ha, buralar yapardım ben. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle ne güzel gidiyoruz. Şöyle güzel gidiyoruz. Tamam. Buradan sonrası kolay. Bir blok, bir blok. Niye kırdıysam yanlışlıkla kırdım. Of, zor zanda atladım. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar yanmayayım. Çok kötü. Şuradan devam ettiriyor. Yandım. Kesin aşağı düştüm. Düşmedim. Oh. Şuraya da atladım. Bitti, tamam. Buradan düşersem bir düşüyormuşum. Şöyle. Buradan buraya atlayabilir miyim? Atlarım. Herhalde atladım. Tamamdır. Üçüncü parta geçeceğiz galiba. Şu aşağıdan işareti var. Şöyle. Burada üçüncü part mı oluyor? Ne oluyorsa. Bilmiyorum tam olarak. Ne diyor? Break me beni kır start maze.
Oo. İyi yapmışlar bunu. Bunu arkadaşlar bilmiyordum. Ben direkt geçtim buraya da. Maze varmış. Şunları hemen şöyle yapıvereyim. Arkadaşlar burada var ya hep eliniz sağa gelecek. Nereye gidiyorsanız gidin. Bak sağdan kolayca geçilir bence. Şaka yapmıştım tabii ki de. Şuna bir git ya. Nereye gideceğiz? Şu sağdan. Böyle geldik, tamam. Şunlardan nefret ediyorum ya. Koy, buraya da geçtik. Bura zor. Of. O yukarıya kadar çıkacağız şimdi. Nasıl yapamadıysam iki arkadaşlar. Yani ikili koşma, iki, iki tane basınca hızlı koşuyor arkadaşlar. O tuşa basmadı. Nedense. Şöyle dokuz saniye kullanalım. Tamam, tam yetti. Şuraya bir spawn point çekelim de bir daha uğraşmayalım. Spawn. Al ana. Bekleyin arkadaşlar. Oyun takıldı. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Duraklatıyorum. Geldim arkadaşlar. Oyundan attı. Açlığımız çok azdı arkadaşlar. Peaceful'a indirmeyi indirmeyi unutmuşum oyunu arkadaşlar. Açlığımız çok azdı. O yüzden direkt şey yapıverdim arkadaşlar. Oyundan attı nedense ayarlara girdiğimde. Sonra direkt hemen ne yaptıydım? Tam yes it is a orange. İşte orange plane'in üstünde diyor. Ha, daha devam ediyor işte. Şöyle gidelim. Ne diyor? Look backwards. Bakmak demek look back, arka demek, wards'ı bilmiyorum ama. Ha, arkaya bak diyor galiba. Ne diyor? Dur bakayım, onu da okuyayım. Go here. Sen buradan git diyor. Of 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 of. Evet, and get to ne? Ee, öbür parkura geç diyor. Oradan git ve öbür parkura geç diyor arkadaşlar. Ben buraları hiç yapamam böyle. Başım döner nedense. Düşünsenize arkadaşlar.
Şöyle bir yerde oluyorsunuz, böyle bir basamak olmuyor. İki basamak, iki basamak, yani bir basamak aralı böyle, ama bu bloklara basıyorsunuz, böyle çıkmaya çalışıyorsunuz en yukarıda. Ha, bir düşüyor musunuz? Of, çok kötü olmaz mı? Hadi az kaldı. Zaten bu hemen geçer şöyle bir bastığınızda. Ama düştüğünüzde de kötü olur. Keşke alta bir yere spawn point çekeydim. Keşke. Burada ne olacak? Bitiriyor muyuz? Ne oluyor? Düşelim mi? Ne yapalım? Bitti. Bitti galiba parkur arkadaşlar. Bir düşelim. Bitti arkadaşlar orada parkurumuz. Ee, bitti mi bilmiyorum tam olarak. Galiba bitti arkadaşlar. Ona ne oluyor bir an böyle? Dur bir bakalım arkadaşlar, kritik alıp. Slash game mode bir. Şöyle git git. Bayağı uzundu arkadaşlar. Zordu bazı yerleri. Ee, oradan düşüyorum, bitiyor muydu? Ne oluyordu? Buraya bir şeycikler yapmışlar ama. Dur bakayım bir. Aynen bitiyordu galiba. Bu ne anlama geliyordu onu anlamadım. Aa, buradan bunlar gidiyordu. Bir dakika arkadaşlar, şunları merak ettim ben. Burada mıydı? Heh, aynen. Ee, şuraları. Buralarda. Ha, buradan çıkıyor. Biz atlamışız arkadaşlar. Şöyle yapacaktık arkadaşlar. Buradan geldik ya arkadaşlar. Şöyle. Dur, olmadı, böyle değil tabii ki. Ee, dur ya, yine olmadı. Kendiliğinden basmaya başladı klavye. Aman. Butonlar terledi. Bak ya, kendiliğinden gidiyor şu an. Ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaş. Kendiliğinden mi gidiyor anlamadım. Bakın şu an kendiliğinden gidiyordu az önce. Şu ön tuş bak bak. Ben yapmıyorum.
Bir şeyler oluyor. Şöyle işte böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradan direkt şuraya atlıyorsunuz. Buradan oradan çıkarak buraya böyle gidiyorduk. Ama buradan da oraya atlanıyor. Durun bir dakika şöyle. Aynen atlanıyor yani. Ne gerek var ki oraya gitmeye? Saçma yapmışlar arkadaşlar. Ee, yukarı çıkalım, bir de başka yerlere bakalım. Şöyle. Nereden geldik? Şuradan. Burası neresi? Burayı hiç gördüm mü? Gördüm gördüm. Buradan geldik zaten. Burası ikinci parta geçtiğimiz yol mu? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Şunun yerde ne var yani burada? Ha, burada da işte göl var. Zaten burada da ne yazıyordu? Okumadım ama okuyayım arkadaşlar. Ee, this place, bu yer flooded. Onu bilmiyorum. Ee, işte gölü izleyebilirsin diyor. Sen burayı izleyebilirsin diyor. Blokların üstünden git diyor. You I get an, öbür parkura geç diyor. üç par üç partta arkadaşlar galiba. Bir de e, sonda yazdı. Bir ilk başta zaten yazmıyor. Onu ben kendim ekledim. iki buradan oraya kadar. üç tane orada yazıyordu. Hemen göstereyim de. Şuraydı arkadaşlar. üçte. İşte yazıyor bakın. Next stage of parkour diyordu. İşte. Burada bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor ki? Güzel yapmış arkadaşlar. Bence güzel yapmış arkadaşlar. Ben de Maps for Minecraft P'den buldum. Söylemiş miydim bilmiyorum arkadaşlar. Bence e, indirin, siz de yükleyin arkadaşlar. Google Play Store'da ve iOS yani App Store'da bulabilirsiniz bunları arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.